Herkese merhabalar, ben bugün sizlerle yepyeni bir o kadar güzel bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videomuzda sizlerle çok acayip bir Brawl Stars'ın gizemleriyle ilgili bir video çekeceğim. Hemen hatta videomuza da geçelim. Şuradan bir savaşçılar bölümümüze gelelim. Zaten bu gizemlerin çoğu savaşçılar bölümünde. Buradan savaşçılar bölümüne geldiğimiz zaman bilgisayar uçuyor. Fan sesleri fu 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 uçuyor. Sesi gelmiyordur umarım. Yoksa video iptal olacak. Heh. Buradan birazcık aşağı indiğimizde karakterler kısmında Colonel Ruffs diye bir karakter var. Zaten bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Brawl Stars oynayanların %100'ü biliyordur. Bu Colonel Ruffs'ın alnında geçen sezon güç liginde gümüş ligine ulaşanlara verilen gümüş rozet var. Yani hatta bu neydi burası? Rozetinde de var Colonel Ruffs'ın. Görüyorsunuz, hatta ben almıştım. Aynı şekilde Colonel Ruffs'la bağlantılı olduğu için bu amblem Squeak'te de var. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi gelelim ikinci gizemimizi. İkinci gizemimiz ise şu. Buradan Lou karakterine geldiğimiz zaman Lou'nun hem kafasında hem de dondurmasına batırılı olan kaşığında Mr. P var. Burada zaten bunu görenler görmüştür ama buradaki detay daha ayrıntılı bir detay. Yani bunun için daha ayrıntılı bir şekilde incelemeniz gerekiyor. Acaba Mr. P ile bir alakası var mı bilemiyorum. Bu karakter de zaten Mr. P'ye çok benziyor daha, hani atışlar açısından değil de böyle kafası olarak falan. Hatta benim şöyle bir düşüncem de var. Bir yıl önce ya da bir yıl önce falan şu Mr. P'nin arkasında bir tane şey vardı, bir dakika. Mr. P nerede? Heh. Mr. P'nin arkasında şöyle bir tane çarpı işaret var. Yani bu kostüm. Acaba bu kostümün içindeki kişi Lou olabilir mi? Ben Lou olduğunu düşünüyorum açıkçası. Çünkü Mr. P ile bir bağlantısı olan tek karakter Lou yani. O yüzden ben Lou olduğunu düşünüyorum. Eğer siz düşünmüyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz bunu. Şimdi gelelim üçüncü gizemimize. Üçüncü gizemimiz ise Colette karakterine geldiğimiz zaman Colette bir tane günlüğü var bunun, böyle bir tane günlüğü atıyor havaya. Günlüğü havaya attığında da hemen şöyle bakın bir Spike gözüküyor orada. Bakın Spike'ın resmi var şurada. Yani bu Spike'ın orada olması, Spike'la Colette'in bir alakası mı var onu bilemeyeceğim. Bakın hatta şurada da Spike var.
Bunu da şimdi fark ettim ama şurada Star Park'ın amblemi var. <laughs> Buradan çıktığımızda bir de Emz'e gelelim. Emz zaten Emz olmazsa olmaz. Emz'e geldiğimizde Emz'in şöyle bir tane telefonu var. Bu telefonda Poco var. Hatta şuna gelir bir dakika. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şurada Poco. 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 Heh. Poco şurada var. Hakikaten çok net bir şekilde gördüm. Herkes, hepiniz görmüşsünüzdür umarım. Ve bu tek bir tane karakter olmayan bir tane daha gizemimiz var. Bu gizemse neredeyse bu oyundaki Brawl Stars oyundaki tüm karakterlerde X harfi var. Ve Brawl Stars'ta bu X harfinin hiçbir alakası yok. Mesela Colt. Colt'un çenesinde bir X harfi var. Şurada mı X var ya? Yok. Heh. Çıkalım. Buradan hemen Edgar'a geldiğimiz zaman Edgar zaten 1 milyon tane var. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane varmış. Yani bir sürü karakter de var. Tick olsun işte, Tick olsun, Carl olsun, işte ondan sonra başka kim var? Mr. P olsun. Hepsinde bu X harfi var. Sıra geldi ikinci gizemimize. Şimdi buradan çıktığımızda, pardon, Mr. P'ye git dene diyelim bir. Mr. P'nin çantasından kimdi o ya? He. Spike'ın çorapları çıktığı ile ilgili bir tane gizem var. Şöyle atalım. Bir dakika. Bir dakika, galiba normalini almamız gerekiyor. Şöyle gel bakalım. Deneyelim. Ben açıkçası böyle bir şey olacağını düşünmüyorum ya da kaldırılmıştır belki. Şöyle attığımızı atalım. Bir karaktere çarptıralım. Evet, görmüş olduğunuz gibi bir karaktere çarptırdığımız zaman Spike'ın çorapları ortaya çıkıyor. Bakın şöyle 3-4 tane çıkıyor valla. Göremeyenler için tekrar yaptım. Her karakterin bir Spike'la bir alakası varmış yani. <laughs> Son olarak başka bir gizemimiz de yok. Daha doğrusu bulamadım. Aslında bir tane daha gizemimiz var. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Ben bu gizem dinini bilmiyorum. Squeak karakterine geldiğimizde burada El Primo'nun bir tane amblemi var diyelim. Bu amblem acaba El Primo'nun bir sonraki sezonlarda ya da bundan sonraki zamanda gelebilecek bir tane kostümü mü? Yoksa El Rey Primo'nun, El Rey miydi onun adı? El Rey Primo'nun bir amblemi mi bilmiyorum ama inşallah bir sonraki sezonlarda gelecek, diğer sonraki sezonlarda gelecek bir tane kostümün habercisidir.
Videomuzun sonuna geldik. Brawl Pass çekilişinin açıklanmasına çok az kaldı. Yaklaşık olarak 95 abone kaldı. 95 abone sonra Brawl Pass çekilişimiz açıklanıyor. Hatta şu anda ben sonucu biliyorum ama söylemeyeceğim. Çekiliş şartları bir önceki videomun alt açıklama kısmında yazıyor. Bu videonun açıklama kısmına koymayacağım. Çünkü gidip o videoyu izlemeniz için. Görüşürüz. Bay bay.